Oh şefim. Oh şefim. Oh şefim. Oh şefim.
Şef yine meşgul, yine meşgul.
Oh şefim. Ah şefim. Oh şefim.
Şefim!
Oh. Oh. Ne oluyor be? Ne de güzel çalışıyorum.
Yüce Şef, Papaz Efendi ile birlikte kara tohumcular heyeti sizi görmeye geldiler efendim.
Ya şimdi ilgilenirim onlarla. Ben çalışmama devam edeceğim canım.
Şef yine meşgul, yine meşgul. Çok önemliymiş efendim, öyle söylediler.
Ya meşgul de gönder gitsin canım.
Dün de geldiler, ondan önceki günde geldiler. Hep atlattık.
Size kaç kere söyledim ha çalışma odama girdikten sonra beni rahatsız etmeyin diye. Görüyorsunuz ki çalışıyorum. Hem öyle canım heyet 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 heyet. Heyet kabul etmekten çalışmaya fırsat mı oluyor?
Çok önemliymiş, çok acilmiş.
Ya burada yaptığım işlem önemli değil ya.
Aa, hemen görüşmeleri lazımmış. Yazık. Kapıda bekliyorlar.
<laughs> Tamam tamam gelsinler. Hem dertleri neymiş onu da öğreniriz. Buyurun. Ah ah.
Yüce Şefim. Yüce Şefim. Kara tohum satıcıları ve temsilcileri adına saygılar sunarım.
Ah buyurun buyurun papaz efendi. Buyurun sayın temsilci.
Efendim. Efendim benim dilim varmıyor. Kendileri arz etsinler.
Yüce Şefim, bizler Kara Tohumcular Birliği yöneticileri olarak bugün, burada, huzurunuzda, haddimiz olmayarak, geniş hoşgörü kanatlarınızın altına sığınarak
Ulusal ve ruhani duygularımızın rüzgarına dayanamayarak bir Acı olduğu kadar Kara olduğu kadar Gerçek olduğu kadar Bir olayı yüksek kararlarımıza tebliğ etmek üzere huzurunuzda bulunuyoruz efendim.
Acı. Kara. Gerçek. Şaşırtıcı.
Buyurun buyurun.
Kısacası huzurunuza getirdiğimiz gerçek işte bu Yüce Şef. Kılçık efendim. Kutsal.
Aa! Aman tanrım! Gözlerime inanamıyorum.
Biz de öyle Yüce Şef, İlk başta biz de inanamadık. Fakat bu olunca bir de yetmezmiş gibi üstüne bu da olunca... Papaz efendi.
Papaz efendim.
Papaz efendi! İlk papaz efendi dinleniyor.
Biz de durumun ciddiyetinin farkına varıp hemen papaz efendiye gidip durumu arz ettik.
Evet. Bana geldiler. Ülkemize felaket yağdıracak bu acı haberi verdiler.
Fakat acaba bu şey mi? Yani şey olabilir mi? Vatandaşlardan birisi falan.
Hayır, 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 hayır Yüce Şefim, hayır. Ülkemizde böyle bir şey yapacak bir inançsız yok. Böyle bir şey asla inanamam.
Biz de papaz efendi, biz de inanmıyoruz. Günlerce gittik kutsal nöbet tuttuk böyle silahlı. Duasını evden sessizce çekip gidiyor. Böyle bir şey yapana katiyen rastlamadık, rastlasaydık zaten.
Boğazlarından kızgın şişler geçirip ardından kulaklarını çatalaştık.
Kerpetenle tırnaklarını tek tek söküp çiğnettik çizmedik yerlerini hiç bırakmayıp bir de tuz basardık hepsinin arasına.
Ama yapmadık.
Çünkü öyle bir şey olmadı.
Fakat düşünüyorum düşünüyorum başka bir şey bulamıyorum canım. Başka ne olabilir ki ya?
Yüce Şefim, yüzyıllardır ülkemizde bolluk içinde, bereket içinde o yetişen kutsal balıklar açlıktan işte bu çirkin hale geldiler. Bu hal ülkemize çökecek büyük bir felaketin habercisi. Affedin bizi kutsal balıklar.
Bizi affedin kutsal balıklar.
Ah papaz efendi, size güvenim sonsuzdur bilirsiniz. Madem ki doymuyor kutsal balıklar, onlara acilen başka bir şeyler sunalım ama değil mi?
Yapılacak tek bir şey var efendim. Bu asil dindaşlarımız sabah kutsal göle yanıma geldiler. Ellerindeki bütün buğdayları kutsal balıklara serpilmek üzere bize teslim ettiler. Kutsal balıklara buğdayı serpince balıklar bir canlandı, bir yüzlerine renk geldi efendim.
Yani?
Yani efendim bu asil dindaşlarımızın yaptığı bu asil hareketi bütün Nero vatandaşlarımızın yapması gerekiyor. Aksi halde...
Fakat geçenlerde gazetelerde okudum. Bu yılki mahsul durumu ancak eski açıkları kapatıyor canım.
Vatandaşlar verecekleri buğdayların karşılığını yüce devletimizden, yani sizden kat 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 fazlasıyla temin edeceklerdir efendim.
Evet efendim, vatandaşlarımız getirecekleri tam bir çuval buğdaya karşılık Alacaklar.
4 çuval kara
Fakat vatandaşın elince ancak eski açıklarını kapatacak kadar mahsul varmış canım, geçenlerde gazetelerde okudum.
Siz gazetelere bakmayın efendim, arz ediyoruz ya.
Bire, bir çuval buğdaya,
4. 4 çuval kara tohum.
Bir çuval buğdaya, 4 çuval kara tohuma. Buna devletimizin gücü yetişmez.
Ülkeyi bu büyük felaketten kurtarmak için bizler Yüce Şef size en düşük fiyattan kara tohum satmaya hazırız efendim.
Peki kara tohum buğdayın yerini tutabilir mi ha?
Tutar.
Yani insanlar yiyebilirler öyle mi?
Yerler.
Yeseler de doyarlar yani öyle mi?
Doyarlar.
Demek öyle ha? Siz de uygun görüyorsunuz. Ha. O zaman bir emir çıkartalım. Diyelim ki kutsal balıklara verilmek üzere hükümetçe ellerinizdeki buğdaylara el konuldu. Ve karşılığında 4 misli kara tohum verecek. Ve siz beyler siz, vatanından, yüce dininden, onun daha iyi, daha güzel olmasından başka bir şey düşünmeyen beyler, siz de ellerinizdeki kara tohumları teslim edin. Parasını da hallederiz canım.
Kurtuldu milli servet, yaşasın vatan millet. Kurtuldu milli servet, yaşasın vatan millet. Hiçbir şey olmasın heba, yüce şefe olsun feda. Hiçbir şey olmasın heba, yüce şefe olsun feda. Bir sana bir bana bir ona, bir sana bir bana bir ona.
Nasıl pazarlık yaptın acaba?
Merhaba Ayşen abla. Şuradaki erkeği görüyor musun? Gömleği ne kadar güzel, rengi Ne kadar etkileyici. Generation tradition.
Sakin ol bebeğim. Herhalde gomilerini kara tohum deterjanıyla yıkıyor olmalı.
Aa, bunu nereden anladın Ayşen abla? Because he is my grandfather.
Çünkü o benim eltimin damadının oğlu bebeğim.
İnatçı killer. Ay saatlerdir deniyorum ama bir türlü çıkmak bilmiyorlar. Peki ne yapmak lazım?
Tütün.
Sen de kimsin?
İnatçı killerin düşmanı Mr. Karatop.
Birazcık, birazcık ileri düşmansın acaba? Ne yapıyorsun?
Bu sorunu iki fısla çözüyoruz.
Hadi oradan.
Üfleyin.
Aman tanrım, aşk oldu.
Daha güzeller beni bekler.
O zaman bu ülkede her şey buğdayla satılıyor.
Bizde nasıl? Bu ülkede her şey buğdayla alınır. Her şey buğdayla satılır.
İnsanlar bile.
Haraç mezat.
Cehennemin dibi. Her Allah'ın günü kar. Ay, her Allah'ın günü o kutsal göle gidilir mi? O lanet balıklar yenir mi? Ne çirkin oluyorsunuz lan. Yendikten sonra. Ha! Ha!
Hey!
Ha! Ha! Ne yapıyorsun lan? Hayatınızın derin boşlukları. Ne oldu, bitti mi oyuncak?
Oyuncak mı? Duydun mu sana oyuncak dedi. O sadece bir oyuncak değil. Neden mi? Bak şimdi. Bir kurarsam selam verecek.
Ha?
İki kurarsam yürüyecek. Üç kurarsam duracak. Dört kurarsam yatacak. Beş kurarsam gözlerini kapatacak. Nasıl?
Hem selam verecek, hem yürüyecek, hem gözlerini kapayacak, hem de duracak, hem de uyuyacak. İnsan değil ki bu. Sen bunu bize benzetmeye çalışıyorsun. Bu insan değil, oyuncak bu. Kur kur çalışsın. Hem bu ne yer, ne içer, ne dua eder, ne de düş kurar.
Ne olmuş?
Yani ne olmuş ben sana anlatayım. Gönlünden ne koparsa ne demek?
Gönlünden ne koparsa demek kardeşim. Tartıya vuracak olursan çok tuzlu gelir vatandaşa. Bu yıl bol ürün olsun der. Gönlünden koptunca bir şeyler bırakır tezgahın üstüne. Alır 3-5 paket yem gider kutsal göle dua eder. Karşılığında da 1'e 50, 1'e 100 aldığı olur. Buna bir fiyat koyalım desek. Düşünebiliyor musun? Kutsal balıklara serpilen bu kutsal yem. Kaça gelir? Tanrı bana bereket, yem alana da gönlünce versin. Geçinip gidiyoruz işte kardeşim.
Bazen duası da kabul olmayanlar olabilir. Belki ben birkaç tane tanımışımdır yani kardeş.
Hiç olur mu öyle şey ya? Sen hiç gittin mi Kutsal Göle duaya?
Gittim.
En son ne zaman gittin?
Birkaç gün oluyor.
Kabul olmadı yani, öyle mi?
Denemediklerini söylemeyeyim ben sana şimdi.
Olmaz tabii. Meymenetsiz herif. Bak şimdi. Kutsal balıklar birinde vermezse diğerinde mutlaka verir. Şükürler olsun bugüne kadar benim bir dediğimi iki etmediler. Hatırlarsın. Savaştan 3 ay önce ateşkes olmuştu. Savaşta yem yetiştiremezdi. Kimi sevgilisine, kimi kocasına, kimi akrabasına yem alıp duaya giderdi. Bir bolluk bir bolluk ki sorma. Para sel gibi akıyordu. Sonra ne halt yemeye olduysa oldu, ateşkes oldu. Silahlar sustu, işler kesatlaştı. Tövbeler olsun, kutsal balıklar açlıklarından ölecekler sandım. Aldım 3-5 paket yem yanıma, vardım kutsal göle. Serptim yemi, ettim duamı, serptim yemi, ettim duamı, serptim yemi, ettim duamı. Ertesi sabaha bile kalmadı. Bir haber. Birinci cephe açıldı, kıran kırana. Ateş, duman, barut, kan.
Ateş, duman, barut, kan.
Ateş, duman, barut, kan. Birinci cephe açıldı, ateşkes bozuldu. Benim anam babam yaşı katırım da oradalardı. Ateşkes bozulduktan sonra ölmüşlerdi. Sen dua ettikten sonra. Ne istemişlerdi onlardan? Neden savaş olmuştu? Neden almışlardı onları elimden? O zamanlar vatan için alıyoruz demişlerdi. Vatan için alıyoruz. Vatanımız sınırında vatanımız.
Nasıl vatan diyorsun? Onu böyle bir cümle içinde kullanamazsın, dikkat et. Eğer önümüzde bir savaş var ve mesele vatan ise herkes birer askerdir. Katırım ben. Korkak olma. Korkaklık hainliktir. Anam baban için üzüldüm, başı sağ olsun. Ama bil ki kan dökülmeden savaş olmaz.
Onlarla kurduğum dünyalar, onlarla kurduğum dostluklar da onlarla beraber uçup gitti. Sen dua ettikten, birinci cephe açıldıktan bir gün sonra böyle boy boy kağıtlar geldi. Anamın köyün işgalinde katırımın yük taşırken babamın da cephede öldüğünü söyleyen işe yaramaz bir sürü çöp kağıt.
Sen şimdi boş ver onları. Ben sana vereyim mi şuradan 2-3 paket yem, gider kutsal göle dua eder hem açılırsın ha?
Yapma kalsın. Gönlümde koparacak bir şey kalmadı be. Yem aldım artık kutsal balıklara.
Hop!
Ha, yem alacaktım.
Nereye be? Yok ya! Dükkan daha açılmadı.
Ne zaman açılır bu dükkan ya?
Bir dakika sonra falan açılır. Hadi bakalım.
Ha, tamam o zaman.
Bunlar çok tatlı oluyor biliyor musun?
Sen dükkanı mı açacaksın?
Arkadaşlar bir dakika sonra açılıyor mu? Sen benim dükkanımı uğruna biliyor musun? Kutsal yer dükkanı açıldı. Bak sakin ol. Hepiniz alın, hepiniz alın. Hepiniz alın. Parasını,
Haraç mezat! Duyan duymayan, bilen bilmeyen herkes buraya vatandaş. Bu kız var ya, öküz gibi araba çeker. Kuş gibi yer, eşek gibi yük taşır. Haraç mezat!
Güzeller güzeli kızımı örten üç tül. Üçü de birbirinden güzel incecik tül. Birinci tülü açıyorum Tellal Efendi. 250 çuval.
250 çuval buğday yok mu artıran?
Ben bu kızı alır, iki katına satarım. 300.
300 geldi orada, yok mu artıran? 600. 600.
Ne haraç, ne mezat, mal değildir satılacak. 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 Ne haraç. Güzeller güzeli kızımı örten iki tül. İkisi de birbirinden güzel, incecik tül. İkinci tülü de açıyorum Tellal Efendi. 650 çuval.
650 çuval buğday. Param olsa da ben alsam. 700. 700. 700 çuval buğday. Delikanlı sen hızlı çıktın.
Benim de böyle sevdiğim vardı. Topu topu 75 çuval buğdayım varmış o zamanlar. Adam 250 çuval buğday deyince oldum yere çöktüm kaldım. Bir insanın 250 çuval buğdayı yoksa sevmemeli, aşık olmamalı, hayal kurmamalı. Kıyma kıy, anasını sattım kıyma. Daha da olmalı gidersin kutsal göle dua edersin. Savaş olur. Senin tezgah para akar, para akar. Hadi be kıy. Ne hadi 800, evet oğlum.
Bir olursa cephede ölen benim tezgah para olarak geri döner. Sana güvenir gibi oldu. 800.
800 çuval buğday yok mu artıran ahali?
Güzeller güzeli kızımı örten bir tül.
Son tüy açılıyor.
Son tüpü de açıyorum Tellal Efendi. 850 çuval.
850 çuval buğday. Yok mu artıran vatandaş?
Oh, la sorella molto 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 bella.
Vermene demiyor tutti bella.
900. 900 çuval buğday.
Bir kurarsan selam verecek. İki kurarsan hem selam verecek hem yürüyecek. Üç kurarsan hem selam verecek hem yürüyecek hem duracak. Dört kurarsan hem selam verecek hem yürüyecek hem duracak hem yatacak. Beş kurarsan hem selam verecek hem yürüyecek hem duracak hem yatacak hem de gözlerini kapatacak.
900 çuval buğdaydan devam ediyoruz.
925.
950.
900 çuval buğdaydan devam.
Aa, duymadın mı? Öküz 950 dedi canım.
Ha.
Üstadım kimsenin aldırdığı yok galiba. Biz gidelim buradan.
Gidelim yahu, bize de evlenme hakkı verecekleri bir ülkeye gidelim.
Onlar öküz yahu.
Öküz möküz sana ne be? Kim daha çok buğdayı verirse ona verelim kızı.
Yuh! Mal senin malın, ben satışıyla ilgilenirim. 950 çuval buğday.